Yeniden merhaba sevgili seyirciler. Haber Analiz Programı beşinci Boyut izliyorsunuz. Biz bu akşam konuğumuz emekli kurmay yarbay ve yazar Sayın Talat Turhan'la kontrgerilla, gayri nizami harp, Susurluk ve Ergenekon'u değerlendiriyoruz. Sayın Turhan'la e, çok önemli e, çalışmalarını da gündeme getirerek bu konuyu derinliğine ele aldık. Evet Sayın Turhan, isterseniz bir Genelkurmay Başkanı'nın bu tam sizin sözünü ettiğiniz yaklaşıma uygun olarak e, bir e, bandı var. Bugün yaptığı açıklama, onu ekrana getireceğiz ama öncelikle şunu sorayım ben size ondan önce. Şimdi bu İbrahim Şahin, siz e, arkadaşlarınız verebilirler. Çeteleşme kitabınızda kontrgerilla, Gladio, Susurluk ve Telekulak demişsiniz. Henüz o zaman Ergenekon yoktu. E, evet, bilgisayardan e, ekrana verelim. Bu kitabınızda Susurluğu da değerlendiriyorsunuz. Evet, Susurluğu da değerlendiriyorsunuz. Elimizde zaten şu anda ekranda var. Susurluğu değerlendiriyorsunuz siz. Susurluğun en önemli sanıklarından biri de İbrahim Şahin. İbrahim Şahin'in e, evinde bulunduğu belirtilen bir kroki esas alınarak yapılan kazılarda epeyce silah yakalandı. Lav silahları, e, diğer silahlar, mühimmat, bombalar, seri numaraları silinmiş silahlar. Küçük çapta bir cephanelik denilebilir. Şimdi Susurluk'la Ergenekon arasında bir bağ var mı? Çünkü siz Susurluk'u Kontrgerilla'nın, Gladio yani Süper NATO'nun bir devam, bir unsuru, bir sonucu olarak değerlendiriyorsunuz bu kitabınızda. Bir parçası olarak değerlendiriyorsunuz. Peki Susurluk sanıklarının da hatta mahkumlarının, bunlar suçlu. Aynı davada biliyorsunuz şu anda Mehmet Ağar da yargılanıyor. Dönemin İçişleri Bakanı, hatta Adalet Bakanlığı da yaptı ve e, Emniyet Genel Müdürü.
Evet, o konuda da çok ilginç bir kitap var şimdi piyasada. Pike.
Evet, evet, evet. Ee, evet, arkadaşımız Orhan Gökdemir'in yazdığı bir kitap.
Mehmet Ağar. Evet, evet.
Siz yine Mehmet Eymür'le ilgili bir kitap yazdınız.
Evet.
Orhan Gökdemir'le birlikte.
Evet.
Mehmet Eymür'ün de bu Susurluğun, Kontrgerilla'nın yani MİT eski Kontrterör Daire Başkanı'nın önemli unsurlarından ve yöneticilerinden biri olduğunu söylüyorsunuz. Ergenekon operasyonunu yönlendiren isimlerden birinin de Mehmet Eymür olduğu belirtiliyor ve davayı ve iddianameyi de yönlendirdiği belirtiliyor. Şimdi İbrahim Şahin bu davaya da sanık yapıldı. Tutuklandı, şu an içeride. Tutuklu olarak yargılanacak. Silahlar bulundu. Bir karşılaştırma yapar mısınız? Yani nedir bu? Susurluğun bir devamı gibi bir bağlamaya çalışıyorlar.
Mehmet Eymür'ü tanımadan Türkiye'nin otuz yılını değerlendirmek imkansızdır. Mesela on yıl evvel bu kitap yazıldığı vakit ben Mehmet Eymür'e bir M H P'linin üç milyar yedi yüz elli bin lira değerinde bir jip hediye ettiğini noter senediyle
Evet, şu Eymür kitabını bir ekrana getirelim.
kanıtladım.
Evet, buyurun, siz devam edin.
Var mı efendim?
Var burada, buradan veriyorum ben, görüntüye veriyorum. Evet.
Şimdi düşünebiliyor musunuz bir MİT görevlisi?
Ziver Bey sorgusunda var mıydı bu sizin sorgunuza Mehmet Eymür?
Şimdi kitabımda açıklıyorum. Ben telefonla konuştum şeyle. Kendi isteği üzerine Mehmet Eymür'le konuştum. Evet. Talat Bey dedi, ben dedi sizin e, sorgunuza bulunmadım. Ben böyle bir şey söylemiyorum dedim. Ama siz Analiz adlı kitabınızda Teğmen Fuzuli yazıcıyı sorguladığınızı yazıyorsunuz. Yani Ziver Bey Köşkü'nü tanıyorsunuz. Oradaki sorgulamanın nasıl yaptığını biliyorsunuz. Oradasınız. Ve benim sizin gibi kişilerle bir husumetim, alışverişim olamaz dedim. Ben e, istihbarat örgütlerinin yabancı istihbarat örgütleriyle çok içli dışlı olmasından rahatsızım. Ve bu konuda kitaplar yazdım. Bana dedi ki o konuda haklı olabilirsiniz. O zaman konuşacağım bir şey kalmadı dedi. Şimdi bu kişiye bir M H P'li üç milyar yedi yüz elli bin liralık jip hediye ediyor. Nasıl ediyor, niye ediyor, hangi ilişkilerden dolayı ediyor? Bu kişi MİT'ten üç kere atılıyor, üç kere giriyor.
Şimdi şu Ziver Bey Köşkü'nü de Uğur Mumcu ile birlikte önünde çektirdiğiniz ve Derin Devlet kitabınızın kapağında yer alan fotoğrafı da ekrana getirelim. Evet, buyurun efendim, devam edin siz.
Şimdi yani bir dokunulmazlığı var. Bugün Amerika'da, bugün burada, burada bilmem buz fabrikası sahibi, Amerika'da villa sahibi, araba sahibi, han sahibi, apartman. Kimdir nereye bağlı buna, bunu yani bir şey etmek lazım. Onun için e, niye on sene evvel bastırdığım kitabı yeni baştan e, piyasaya sürmek ihtiyacını gördüm. Tabii bu olayın arkasında gene Mehmet Eymür var. Çünkü Mehmet Eymür şu anda da e, bir yandan da bir kumarhaneler kralının da şeyi, birinci adamı.
Değil mi? Evet.
Yani niye bu kadar şeye mazhar oluyor? Hangi ilişkiler dolayısıyla e, bu kadar imkana sahip oluyor? Mehmet Eymür'ü iyi tanımak lazım. Çünkü Mehmet Eymür hem Ziver Bey'de var, hem Susurluk'ta var, hem bugün var. O bakımdan kilit adam. Hatta Papa suikastını çözmek için de Mehmet Eymür'e ihtiyaç var. Çünkü e, Ağaca kaçtığı vakit Mehmet Eymür e, Bulgaristan'da Ağaca'yı iki kişi finanse ediyor. E, bir tanesi Mehmet Eymür'ün ajanı.
Mehmet Ali Ağca, Abdi İpekçi'nin katili, evet.
Katili. Katili. Şimdi e, onu bırakalım şimdi.
Evet.
Bir örtülü ödeneğe gelmek istiyorum.
Ha, bugünkü şu İbrahim Şahin meselesini bir bağlayalım.
Geleceğim, oraya geleceğim efendim.
Hı hı.
Şimdi örtülü ödeneğe gelmek istiyorum.
Ee, Başbakanlığın astronomik rakamda örtü ödeneği var. Bu herkesin iştahını cezbeder. Parsadanın bile iştahını cezbeder.
Hı hı.
Ee, şimdi bir kısım uyanık kişiler Çillere dediler ki bize para ver, biz size Abdullah Öcalan'ı getireceğiz. Oluk gibi para çektiler. Abdullah Öcalan'ı getirmediler. Parayla hem ceplerini doldurdular hem de Şırnak'ta bir özel ordu kurdular. Ya dünyada böyle bir şey olur mu? O, bu memleketin polisi var, ordusu var, korucusu var, jandarması var.
Jandarması.
Ve bu iş sorgulandı, bir valinin başına patladı. Özel ordu kuruyor insanlar. Bu nasıl devlet?
Bir ölüm mangaları gibi Guatemala'daki, Honduras'taki KONTRGERİLLA örgütü C I A.
Ölüm mangaları gibi ki o konuda da ben ilk yazan kişi benim. Ölüm mangaları hakkında yazı yazan kişi benim.
Evet.
Şimdi yani bir özel ordu kurulan bir şey. Şimdi bugüne gelelim.
Evet.
E, bugünkü iktidarın başında olan kişi iktidara geldiği günden geçen e, Eylül ayına kadar sekiz yüz altmış milyar örtülü ödenek kullandı.
sekiz yüz.
altmış milyar. Şimdi eğer siz hesap vermeden sekiz yüz altmış milyara kumanda ediyorsanız özel tanıkta bulursunuz, itirafçı da bulursunuz, adam da satın alabilirsiniz, transfer de yapabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi Susurluk Komisyonu dokuz kişiyi şeye çağırıyor, sorguya çağırıyor.
Evet.
Birinci kişi Çiller. Yani bu şeye para veren, bu tayfaya para veren başbakan.
Evet.
İkincisi eşi, sekizincisi diyelim Veli Küçük. Ertesi günü gidiyor, diyor ki Çiller Erbakan'a, ben diyor ifade vermeye gitmem. Eğer ısrar ederseniz koalisyonu bozarım. Bunu Erkatmış şimdi şey etmiyor, inkar ediyor ama zabıtlara bakın göreceksiniz. Şimdi Erbakan'ın Erbakan'ın bu talimatını komisyonda bulunan dokuz kişiden beşi kabul ediyor, dördü kabul etmiyor ve bunlar ifadeye gelmiyor. Şimdi yani Çiller'i eğer Susurluk'ta çağırıp sorgulayamaz mısınız, eşini sorgulayamazsınız, o orada yarım kalmıştır.
Dolayısıyla oradaki şeyler bir kısmı bugüne yansımıştır. Eğer hesaplaşma orada yapılsaydı bugün bu hesaplaşma bu boyuta gelmezdi. Burada şimdi bir e, intikam var. İşte Cumhuriyet mitingine katılanın intikamı alınıyor. E, işte bugünkü iktidara ters duran kişilerin intikamı alınıyor. En önemlisi silahlı kuvvetler üzerinde bir operasyon var. Bunu algılamak lazım. Kim istiyor bunu? Amerika istiyor. Avrupa Birliği istiyor. Fethullah istiyor. Fethullah'ın buradaki yandaşları istiyor.
Peki. Şimdi Genelkurmay Başkanı'nın bugün yaptığı açıklamayı isterseniz ekranlara getirelim Sayın Turhan. Onu da değerlendirelim ve ardından...
İbrahim Şahin'e gelince şimdi bu NATO konsepti içerisinde e, ülkenin çeşitli yerlerine silah ve cephane gömülür.
Evet, evet buyurun. Bu gayri nizami harp gereği.
Gömülür. Neden gömülür? Eğer ülke işgal edilirse işte yeraltı unsurları olan e, kişiler, seçilmiş kişiler, onlara vatanseverler diyorlar. E, onlar oradan silahları alacak, işgal eden düşmana karşı duracak. Şimdi bu silahlar belki yer değiştirdi. Eskiden kırsal bölgede bir faaliyet göstereceğini varsayıyorlardı.
Hı hı.
Şimdiki konsept bana göre eğer bir kargaşa olacaksa bu ülkede büyük şehirlerde olacak, periferiden merkeze doğru olacak. O zaman tedbir almak lazım. Bu tedbiri alan güçlere karşı bir tertip, başka bir tertip oynanıyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Şimdi Ergenekon davasında on tane dava açabilirsiniz. Ayrı ayrı, birbirinden bağımsız yok. İşte orada bomba atmışlar, orada bomba topladı, orada bomba topladı, orada bomba tuttu. Bir tek şey burada e, bağıntı, ciddi bağıntı e, Yargıtay olayıyla kurulmak istedi. Uzun uğraştan sonra o bağ kuruldu ama mahkeme ısrar etti mi kararını etmedi mi bilmiyorum. Yani ayrı ayrı olaylar var. Suç, suçlar, suçlar var. Onlar ayrı ayrı yargılanır. Ama onlara hepsini bir potaya koyduğunuz vakit içinden çıkamazsınız. Nasıl çıkamazsınız?
Peki.
Ceza Muhakeme Usulü Kanunu'na göre bir yargılama prosedürü var. Bu dava beş senede bitmez. on senede bitmez.
Sizin dava ne kadar sürmüştü?
Bizim dava üç, üç buçuk sene sürdü.
Domba Baba.
Bu dava on sene bitmez.
Üç buçuk sene sürdü.
Alın bir hukukçuya bunun hesabını yaptırın. Daha sorgulama bitmedi. So, tanık dinlemesi var. E, yazılı delillerin okuması var. E, esas hakkında mütalaa var. E, e, te, tefsiri tatbik, tat, tahkikat var.
Esas hakkında savunma var.
E, savunmalar var. Bitmez bu dava.
Anladım. Peki siz e, bomba davası ve on iki Mart dönemindeki kontrgerillanın, yani bugün Ergenekon dedikleri kontrgerillanın provokasyonları ve operasyonlarıyla bugünkü Ergenekon soruşturması arasında da bir benzerlik görüyor musunuz? Marmara gemisini batırmak gibi, Kültür Sarayı'nı yakmak gibi. Şimdi burada da bir takım eylemlerden söz ediliyor. Biliyorsunuz Hrant Dink cinayeti dahil, buna da Danıştay saldırısı, e, Cumhuriyet Bom e, Gazetesi'ne atılan bombalar vesaire. Bütün bu Ergenekon davasının eylemleri olarak sıralanıyor.
Şimdi burada en büyük yanılgı e, biz geçmişin hesabını soruyoruzdur. En büyük yanılgı. Geçmişin hesabı sorulmuyor. Bir siyasi linç harekatı içinde e, okyanus ötesindeki güçlerin istekleri yerine getiriliyor ve ulus devlet ortadan kaldırılarak e, dünya hükümeti hedefine doğru gidilmek istiyor. Ben doksan dokuz yılından beri bu kadar kitap yazdım. Küreselleşmenin e, ulus devletlere yönelik hiyanetini ortaya koyuyorum.
Evet.
Ulus devletin tasfiyesi söz, söz konusu. Ulus devleti tutan en kuvvet güç silahlı kuvvetler. Silahlı kuvvetleri, silahlı kuvvetlerin çok değerli insanlarını alıp da böyle e, sahtekar, üçkağıtçı bilmem ne lümpenlerin yanında yargılama kalkmak silahlı kuvvetlere yapılacak en büyük hakarettir.
Çözmeden bu mümkün değil diyorsun. Evet. Peki Sayın Turhan, şimdi Orgeneral İlker Başbuğ'un, Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un bugün yayınladığı genelgeye bir bakalım. Bugün yayınladığı genelgeye bakalım ve son değerlendirmenizi alıp programı bitireceğiz. Çünkü Spor Meydanı programımız canlı. Sevgili seyirciler, bu genelgelerin anlaşıldığı gibi Genelkurmay Başkanlığı aslında bu soruşturmayı, bu operasyonu destekliyor. Benim yorumum bu. Siz katılır mısınız?
Ee, ben şunu söylemek istiyorum. Geçmişten ders almayanlar onu bir daha yaşamaya mahkumdurlar. Bunu söylemek istiyorum. Bir de Sayın Orgeneral İlker Başbuğ'a günaydın diyorum. Günaydın diyorum.
Hı hı.
Ee, kurmay demek bir anlamda tasarımcı demektir. Tasarımcı. İleriyi göreceksin, ileriye göre planlar yapacaksın. Olayların peşinden gitmeyeceksin. Şimdi bu öneriler olayların arkasından giden öneriler. Daha evvelleri, daha önceleri neredeydiniz diye sorarım ben insana.
Hı hı.
Günaydın diyorum Sayın İlker Başbuğ'a.
Anladım. Peki. Ee, Sayın Turhan, son değerlendirmenizi de alayım. Ergenekon operasyonu bağlamında KONTRGERİLLA, Süper NATO, Ergenekon, Türkiye'nin demokratikleşmesi, suç ve suçluların cezalandırılması. Mesela benim aklıma gelen bir Maraş katliamı var. iki yüz elli yurttaşın yok edildiği bir katliam, bir kanlı saldırı.
Çok belli ki bir kontrgerilla operasyonuydu. Sabri Yirmibeşoğlu anılarında, kendisiyle yapılan röportajda altı yedi Eylül olaylarını İstanbul'daki çok başarılı bir özel harp operasyonu olarak değerlendiriyor. Kemal Yamak yine Özel Harp Dairesi Başkanlığı yapmış e, orgenerallerden biri. Yine benzer itiraflarda bulunuyor. Çok belli. Şimdi Türkiye'nin geçmişinde böyle e, on altı Mart katliamı gibi İstanbul Üniversitesi'nde, Çorum ve Sivas katliamları, Ankara'daki Balgat katliamı gibi bir dizi katliam var Türkiye'de. Türkiye on iki Eylül'e doğru e, iç savaşın derinleşme sürecinde gördüğümüz bir dizi katliam var. Buralara kadar gitmeyen bir soruşturma. on iki Eylül darbesi var. on iki Eylül darbecileri var. Faşist bir darbe. Ve anayasanın on beşinci maddesi var. Bu darbecilerin yargılanmasını yasaklayan evet, bir madde. Evet. Ne Kenan Evren ne diğer darbeciler yargılanabiliyor. on iki Eylül'de işkenceler var. İşkencede ölümler var. altı yüz bin insan tutuklandı on iki Eylül'de. altı yüz bin insan. Türkiye'nin nüfusu otuz üç binken. bir buçuk milyon insan fişlendi. On binlerce insan yurt dışına kaçtı. Ve yüzlerce insan işkencede öldürüldü. elli kişi de idam edildi. Böyle büyük bir kanlı bir darbe yaşandı. Ve bu kanlı darbenin failleri bugün çok saygın generaller olarak emekliliklerini yaşıyorlar. Ve bunlar hakkında dava açamıyoruz çünkü anayasanın on beşinci maddesi bunu engelliyor. Mevcut A K P hükümeti geçici on beşinci maddeyi değiştirecek yeterli çoğunluğa sahip olduğu halde bunu yapmadı ve Sabih Kanadoğlu'nun üç yüz altmış yedi tartışmasının hukuku çiğnemek olarak değerlendiriyorlar. Anayasayı okuyan herkes, basit bir hukuk fakültesi öğrencisi bile, basit sözünü geri alıyorum burada, sıradan bir hukuk fakültesi öğrencisi bile anayasayı yorumladığı takdirde çok kolaylıkla bunun böyle olduğunu görür. Nitekim çoğunluk karar aldı, değiştirdi anayasanın on beşin e, ilgili maddesini ve üç yüz altmış yedi şartı ortadan kalktı ve Abdullah Gül Çankaya Köşkü'ne çıktı. Şimdi bu tartışmada biz bir çağrı yapalım buradan. İsterseniz anayasanın geçici on beşinci maddesini kaldırsınlar ve örneğin yetmiş sekizler Vakfı'nın kuruluşundan itibaren yoğun bir kampanyayla gündeme getirdiği darbecilerin yargılanmasının önünü açsınlar. Bunu yapmadılar. Bunu yapmadılar. Ee, <laughs> dolayısıyla gelinen yerde darbecilerin yargılandığı bir operasyon, yargılanacağı bir operasyon gibi sunuluyor Ergenekon. Darbeciler orada duruyor. Suç da açık, fail de açık. Test edileceği yerde burası. Katılır mısınız bu değerlendirmeye?
Efendim ben e, kitaplarımda, konferanslarımda, yazılarımda yetmiş sekiz Vakfı'ndan çok daha önceleri on ikili darbelerin faillerinin yargılanmasını istiyorum.
Evet.
Ve de isterken de bilinçli olarak istiyorum. Çünkü Amerika'nın dünyanın çok değişik yerlerinde açtığı kontgerilla okulları, darbe okulları, cinayet okulları, provokasyon okullarından yetişen kişiler darbe yapıyor.
Dolayısıyla on iki ve on iki Eylül darbeleri Amerikancı darbedir. Onun için Türk halkına karşı hiyanet işlemişlerdir. Binlerce, on binlerce kişiyi katlederek, e, fişleyerek, e, zarar ziyana uğratarak e, eğer demokrat, demokratikleşme diye bir iddiada bulunuyorsa iktidarlar ilk başlayacağı nokta burasıdır.
Peki çok enteresan bir benzerlik yok mu Sayın Turhan?
Ama hiç kimsenin gücü oraya yetmiyor. Yani bir, bir görünürde bir iktidar var, bir de e, bir derin iktidar var. O derin iktidarın gücünü aşamadığı için görünürdeki iktidar böyle bir e, iktidarlar iki adım ileri bir adım geri, iki adım ne kazanırsam kârdır diye e, iktidarsız iktidarlar Türkiye yönetiyor.
Peki şimdi siz on iki Mart Amerikancı bir askeri darbe ve Türkiye'nin bir aydın kuşağını biçti.
Evet. Evet.
on iki Eylül Amerikancı bir askeri darbe, Türkiye'nin gençliğini, bir aydın kuşağını ve Türkiye'nin toplumsal muhalefet hareketini solu biçti.
Evet. Evet.
Çok büyük bir güçtü. Peki Ergenekon operasyonuna da siz Amerikancı diyorsunuz. Soruşturmasına da. Bunların arasında o halde tarihsel bir bağ var.
Şimdi, şimdi burada tabii farklı bir boyut var.
Amerika tarafından desteklenen bir operasyon.
Şimdi Amerika bir ülkedeki rejim kendi çıkarlarına hizmet etmez hale gelirse asker sivil onu deviriyor, kendine uygun bir rejim getiriyor. Burada farklı bir şey var. Küresel boyut var. Amerika ulus devleti ortadan kaldırmak istiyor.
Evet, peki.
Ulus devleti kaldırmak için de bu tip operasyonlara, bu tip hareketlere gereksinim var.
Peki. Çok teşekkür ederim Sayın Turhan.
Ben çok teşekkür ederim.
Katıldığınız ve katkıda bulunduğunuz için çok daha uzun bir zaman ayırmak isterdik. Bizden e, sonra bir program başlayacak. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
E, biz bir başka programda daha sizi ağırlayıp e, devam ettirmek isterim bu programı. Evet sevgili seyirciler, Sayın Turhan e, Filistin ve Türk bayrağı getirdi stüdyoya.
Ne zaman istersen.
Filistin ve Türk bayrağından oluşan, desenlerinden oluşan bir bir e, kravatla geldi ve bu programın e, Filistin halkıyla dayanışmaya adanmasını istedi. Gazze halkıyla dayanışmaya adanmasını istedi. Ben de bu programı e, Sayın Turhan'la birlikte Filistinlilere, dünyanın ezilenlerine, Gazze'lilere ithaf ediyorum.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer.